Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sol tarafımda Tunç Arslan var.
Merhabalar.
Sağ tarafımda Orhun Kayalp var.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber konuşacağımız konu aslında bir konsol. Bu konsolun ismi Nintendo Switch.
Evet.
Duymuşsunuzdur elbet. Nintendo Switch Nintendo'nun yeni konsolu. Yakın zaman duyuruldu. İlginç de bir yapısı var. Fragmanını da görüyorsunuzdur gerçi. Yapısı şu. E, konsolu hem elinizde oynayabiliyorsunuz hem de eve götürdüğünüz zaman takıp oynayabiliyorsunuz. Hem de arkadaşlarınızla beraber aslında herkeste bir tablet varmışçasına ortak olarak oynayabiliyorsunuz.
Evet.
E zaten çokça detayı konuşulmuş, çokça üzerine yorum yapılmış bir konsol açıkçası. Çıkmasını bekliyoruz. E, burada bugün konuşacağımız konu aslında Nintendo'nun yaşadığı sıkıntıları ben açmak istiyorum. Daha doğrusu bize tam hitap edememesiyle ilgili bazı sıkıntılar olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Ve bunun üzerine sormak istiyorum. Siz Nintendo Switch'i alır mısınız diye ama önce bir sorayım. Nintendo Switch'i almayı düşünüyor musun?
Ya almak istiyorum ama beni biraz daha ikna etmesi gerek. Yani Nintendo'ya para harcamak istiyorum Nintendo sevdiğim için ama <laughs> biraz ikna etmesi gerek.
Neden ikna edilmesine gerektiğine dair şimdi konuşacağız ama o konuda bir sorayım.
Eee, ben hayır. Eee, yani almayı evet.
Teşekkür ederim. Almayayım, sağ olun. <laughs> Kullanmıyorum.
Ya bir şey yok, hayır, şeyden ötürü değil.
<laughs>
Nintendo'yu, eee, hani başarılı buluyorum. Ya Switch'i de başarılı buldum açıkçası. Lansmanı vesairesi oyunlarını da hani genel olarak başarılı buluyorum. Ama, eee, bana hitap eden bir şey değil. E, onu da ileride açarım zaten.
Zaten benim konuşmak istediğim, ben de cevap vereceğim soruya ama e, benim konuşmak istediğim konu da bu zaten. Şimdi Nintendo'nun bana sorarsanız uzaktan bakıldığında şöyle bir sorun var. Bu bir sorun mu, tercih mi tartışalım. Üçüncü parti desteği diye bir şey vardır oyun konsollarında.
Evet.
Evet.
Yani Sony'nin ve Microsoft'un Xbox One ve PlayStation dörtten gidiyorum. Sony ve Microsoft'un kendi üretmediği ama Electronic Arts'ın üretip Sony ve Microsoft üzerine sattığı oyunlar var. Şimdi bu oyunlar aslında zaten konsolların gerçek oyun e, haznesi.
Evet.
Çünkü exclusive oyunlar yılda üç tane çıkıyor, dört tane çıkıyor, belki beş tane çıkıyor. Asıl konsolda oyun sattıran şeyler, satılan oyunlar bu üçüncü parti firmalara ait. Fakat Nintendo devamlı olarak bir üçüncü partiyle sıkıntı yaşıyor. Yani hiçbir üçüncü parti üreticisi, büyük üreticiden bahsediyorum, Nintendo'ya özel olarak oyun çıkarmıyor. Çıkarsa bile tek oyunda kalıyor. Mesela ilk aklıma gelen örnek Wii U, Nintendo'nun bir önceki konsolu Zombie U.
Evet.
Ubisoft'un çıkarttı. Sonradan bir daha özel oyun yapmadı Nintendo'ya. Ve sonra Zombie'yi de hatta şeye çıkarttı. P C platformuna çıkarttı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Yani bu bir sıkıntı mı sizce? Yoksa Nintendo'nun buna ihtiyacı yok mu? Var mı fikrin bununla ilgili?
Ya e, bence daha fazla ve daha kaliteli oyuna ihtiyacı var. Yani kendi kendi özelinde de üçüncü partide de yani daha fazla oyun lazım ve yeni I P'ler de lazım bence.
Kimin yaptığı önemli değil mi? <laughs> Sen ikna edilmem gerekir derken bundan mı bahsediyordun yani? Senin ikna edilmen gereken konu bu mu?
Evet, mesela şu an hani baktığınızda en çok ilgi çeken oyunu Zelda. Ben de oynamak isterim ama bir sürü Zelda oyunu oynadım. Hani oynamasam da olur diyebilirim. Sadece Zelda için bu konsolu almam. Yani daha fazlasını görmek isterim.
Ben de Nintendo Switch'in ilk lansmanında duyurulduğunda ona dikkat etmiştim. Yani abi Skyrim gösteriyorsun, hani hatim ettik artık yani Skyrim'i.
Yani.
Tamam, güzel, olması kötü bir şey değil, güzel bir şey ama Skyrim hani o kadar da aa bunu almalıyım ben dedirtecek oyun mu? Ben şüpheliyim açıkçası. Nedir orada? Seni öne çıkartacağın oyunlar lazım. Bu da yeni I P'ler dediğimiz yeni markalar. Zelda güçlü bir konsol ama Wii U'ya da çıkacak. Yani Wii U sahibiysen Switch almana gene gerek olmayabilir bunun için.
Evet.
Yeni Mario oyunları gelecek. Güzel gözüküyor. Mario zaten senin en güçlü I P'in. Onu hep kullanacaksın ama Nintendo'da bir şey sıkıntısı var.
Yeni I P yok. Hala eski I P'ler çok iyi oyunlar yapıyorlar ama
Evet.
Aynen öyle.
yani yeni kitleye ulaşamıyorlar bir türlü. Bir dönem yeni kitleye ulaştılar. O da Wii ile oldu. Onda da farklı bir şey getirdiler. İlk defa motion controller denilen şey getirdiler ve ondan beridir Nintendo hep şey yapmaya çalışıyor. Yani konsolcisiyle oyun oyunun hani donanım teknolojisi de değil de oynanabilirlik teknolojisiyle yenilik yapıp oradan oyuncuları çekmeye çalışıyor. Wii U'da bunu başaramadı. Tablet gibi bir e, gamepad'den oynuyordunuz ve o gamepad'de menüleri falan görüyordunuz Wii U esnasında. Şimdi Switch'te Şimdi Switch'te gene aynısını yapmaya çalışıyor.
Evet, Wii U sınıfta kaldı.
Farklı bir oyun teknolojisi. Bu teknoloji sizce ilgi çekici bir teknoloji mi?
Bence kesinlikle ilgi çekici bir teknoloji. Yani, hani, eee, bir şey var, denemedim sonuç itibariyle ne kadar başarılı gerçekleştirmişler bilmiyorum ama, hani, eee, gerçekten evde, işte, bir şeyini oturttum, işte, pod'unu oturttum, te televizyonumda oynuyorum.
Tabii gördüğüm kadar.
Aldım arkadaşlarımla beraber oynuyorum ya da, işte, hani, eee, tek başıma, işte, Game Boy gibi bunu kullanıyorum, oynuyorum. Bu farklı, eee, ortamları tek bir konsol aracılığıyla, hani, hem handheld hem, işte, evinde kullandığın hem, eee, co-op oynamak için arkadaşınla out outdoor bilmem nerede oyna hani, bunların hepsini bir araya getirmiş olmasıyla fikir olarak bence şahane. Eee, ne kadar başarılı, eee, bunu ha harekete geçirdiler? Televizyonda, i eee, oynarken acaba şey var mı, gecikme var mı? Ya da ne bileyim, işte, şeylerin sensörleri ne kadar güçlü? Hani, bunlar, eee, cevabı verilmesi gereken sorular ama evet, yani, şey, o tabii ki, hani, eee, her şeyi dört dörtlük, hani, optimize bir op bir biçimde gerçekleştirirlerse ben gerçekten açıkçası alkışlıyorum kendilerini.
Güçlü olduğunu varsayarak konuşuyoruz zaten biz de.
Hani, eee, bu hoş bir şey. Yani, bu şundan ötürü hoş bir şey. Yani, eee, hem he hitap ettiğin kitleyi genişletiyorsun hem de insanların derdini de çözüyorsun. Yani ben çalışan bir insanım. Eee, metrobüste de oynayacağım. Eve gidince de tabii, hani, aslına bakarsan benim çok derdimi de çözebilen de bir şey. Ama Türkiye'de yaşadığımız için, eee, kişisel olarak almayacağımı, hani, biraz söylüyorum.
Zaten en büyük problem Nintendo'nun resmi olarak Türkiye'de olmaması başta.
Evet, yani.
Evet.
Hani, hani o noktayı şu an konuşmuyoruz hiç yani.
<chuckles>
Şu an bak, e, belli sitelerde satışa listelenmiş, yani çıktığı zaman kargolanacak şekilde fiyat iki buçuk T L, iki buçuk, evet,
Öyle mi? iki bin beş yüz lira mı yapmışlar?
iki bin beş yüze.
iki bin beş yüz.
Öyle yapmışlar.
Çok biraz. Yani,
Yani.
Yani
hani, dört yüz dolar değil mi yanılmıyorsam? dört yüz doksan dokuz muydu?
üç yüz doksan dokuz gibi bir şeydi galiba.
üç yüz doksan dokuz. Yani
<laughs> dört yüz
Yani
dört yüz do yani, eee, ya bunlar neyse başka şeylerin sıkıntılarıdır belki ama ha bu yan bir yandan da şeyi de ben aslında Nintendo ile alakalı yorumlarımıza şunu eklemek istiyorum.
dolar. <laughs>
En güçlü olduğu yer, yani bu işte Zelda, Pokemon, eee, şey, Mario aynı zamanda en büyük zayıflığı third party açısından. Yani bunlara birazcık fazla sırtlarını yaslıyorlar ve hani third party'lerle orta yolu bulmaktan da Nintendo şirket olarak geri çekiliyormuş gibi geliyor bana.
Ya orada şu sıkıntı var.
Yani
Şimdi Nintendo'nun çok para saçması lazım bir third party firmaya.
Ha, tabii öyle bir gerçek de var.
Şundan dolayı, çünkü şunu diyemezsin third party'ye. Abi sen şimdi sallıyorum bir tane örneği. Call of Duty'nin yeni oyunu. Call of Duty gene şey bir örnek. Battlefield iki yapıyorsun.
Hı hı.
Battlefield birin yenisini yapıyorsun yani. Battlefield altıyı yapıyorsun diyelim. Şimdi Electronic Arts'a gidip abi sen Battlefield altıyı yapıyorsun. PlayStation dörtte, P C, Xbox'a çıkartıyorsun. Gel bir de Switch'e çıkar dediği zaman E A bakacak ve diyecek ki oğlum benim bu konsola çıkartmam için bu oyunu bayağı optimize etmem lazım.
Evet.
Benim bu oyun üzerine beş ay çalışmam lazım. Çünkü donanım olarak daha düşük bir oyun. E o zaman sen bana diyecek ki onlardan şu kadar para alıyorsan bu iş için veya hiç para almıyorsan artık nedir onun anlaşması bilmiyorum. Bana bu iş için bilmem ne bütçe vereceksin ki ben Switch'e vereceğim. Çünkü Switch'in şu anda şöyle bir dezavantajı var.
Electronic Arts Switch'te kitleye ulaşmakla ilgili bir derdi yok. Electronic Arts'ın. En azından çok büyük derdi yok.
Evet.
Elbet derdi vardır. Herkesin oyunun, oyununu oynamasını ister ama çok büyük bir derdi yok.
Daha fazla, evet.
Ama Switch'in biraz şeye ihtiyacı var. Bir hardcore dediğimiz oyuncu kitlesine, yani aslında Switch Nintendo'nun da kitlesi bu ama diğer taraf, daha batı tarafı için konuşuyorum bunu.
Evet.
Hani batıdaki oyuncu kitlesine biraz ihtiyacı var. Onun için de Nintendo'nun para saçması lazım firmalara ki kendilerine oyun yapsınlar.
Evet.
Ubisoft'taki ZombiU örneği buydu. Ubisoft herhalde babasının ayrına gidip de ulan Wii U şimdi çok satıyor, satar ha, biz gelelim de şuna oyun yapalım demeyecek yani.
Tabii tabii canım. Değil mi?
Bayonetta mesela Platinum Games'in çok başarılı bir oyunu. Büyük ihtimalle çok sıkı bir anlaşması var. Hani yani Bayonetta'yı da bir Nintendo markası haline getirmek istedikleri için ikinci oyunu çıkartmadılar bile başka bir platforma. Sadece Wii U'ya özel kaldı.
İyi.
Ki şahane bir hack and slash oyundur yani. Çıksa aslında herkes tarafından çok sevilerek oynanacak bir oyundur ama kısıtlı kaldı. Hani Nintendo'nun böyle bir sıkıntısı var. Bu sıkıntıyı çözmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu? O tabii Nintendo'nun istatistik olarak şey yapması lazım.
Ya birazcık çözmeye çalışıyor da gibi geliyor. Mesela Skyrim'e getiriyor. Ya tabii ki birinci amaçları bu değildir. Yani koca koca adamlar biz, bizim kadar, e, farkında değiller mi ne yaptıklarını, o ayrı mesele de. Yani ama gerçi doğru diyorsun.
Olmayabiliyorlar bazen, biliyor musun? İlginç bir şekilde ben de öyle diyordum ama konuşunca fark ettim. Tabii ki Nintendo'nun başıyla konuşmadım ama olmayabiliyor bazen.
Ya S-, Skyrim'i yap-, yaparlarken ilk amaçları bi-, birazcık da şeymiş gibi geliyor. Hani ha, o da o bence ikincisi ama.
Herkese duyurmak bence bu işi.
Yani ilki şu, yani, e, bizim amacımız Batı, yani Skyrim'le Batı'daki oyuncuyu yakalamaya çalışmıyorlar aslında bakarsan. E, Nintendo sahiplerini hani özellikle yani kendisini Türkiye'de PlayStation'la özdeşleştiren çok insan var. E, Japonya tarafında falan hani, hani Skyrim oynamam, yani çoğu insan oynadı eyvallah ama yani oynamamış olan vardır.
Muhakkak.
Nintendo aracılığıyla oynayabilmeyi hani onlara birazcık kıyak gibi bir yandan.
Hmm, kendi kitlesini memnun ediyor yani.
Ve ikincisi de dediğin gibi ha yani batıdaki insana da Skyrim geliyor. Hmm, bu biraz geç hamle ama belki önümüzdeki günlerde hani, e, bu kadar geri kalmayacak.
Yeni bir şey içinde.
Hani beş sene sonra gelmeyecek falan. Hani o, o, o tarafta da bir gözümüz var demeye çalışıyorlar yani.
İşte
Dert etmişler bunu.
ama donan Nintendo hiç donanım olarak PlayStation dört ve Xbox'la yarışmadığı için e, her zaman için bu tarz
Evet. <laughs> Doğru.
Ya.
Skyrim benzeri herkesin eline çıktığı oyunlarda hep geç kalacak. Yani el mahkum geç kalacak yani.
Doğru.
Biraz katılar bir de politika olarak da yani onu bir açmaları lazım biraz.
E, daha önce bu katılık Japonya'da bazı firmaların e, fişini çekti.
Evet.
Yani Nintendo'nun fişini çeker mi? Çok zor. Nintendo çok büyük bir marka.
Yani Nintendo en son Pokemon Go ile bayağı parayı vurdu. <laughs>
Dedi.
Evet.
Yani
Ama Nintendo'nun şöyle bir özelliği de vardı.
<laughs>
Ne zaman ki dibe vuracak olsa ya biraz şans mı?
evet, bir sürpriz yapabilir.
Evet. Ya bak şa- şans mıdır değil midir bilmiyorum.
Evet.
Mesela Pokemon Go yani kötü, çok kötü gitmiyordu ama
Mesela Pokemon Go'nun bu kadar hit olacağını bekliyor muydunuz ilk başta?
ya tahmin ediyordum ben böyle olacağını.
Ben fragmanını falan ilk gördüğümde böyle bir şey beklemiyordum bu kadar ilgi göreceğini.
Ben Ben ilgi göreceğini beklemiyordum ama gördüğü gibi de hemen biteceğini tahmin etmiştim. Ee, gö- ya etrafımda gördüğüm kadarıyla ki etrafımda şu an Pokemon Go oynayan her bir insandan biri Pokemon Go oynuyorsa etrafımda şimdi hiçbiri oynamıyor yani. Tabii globalde nedir rakamlar bilmiyorum ama
Evet. Yani global, global.
Hala çok
<laughs>
global yüksektir tabii.
yüksek bu arada.
Yani
Evet ya hala parayı
Hala çok yüksek yani.
çünkü
kırıyorlar.
Hala.
ilki aşırı yüksekti. Yani ilki ekstrem yüksekti.
Tabii tabii. O
Yani şu an normali, normal yüksekliğine gelmiştir.
yok artık hiç oyunla alakası yok dediğim
Evet.
Evet evet
insanların bile oynadığını
Bu arada
oynuyordur.
gördüm yani ben.
Switch'te e, henüz ismi belirlenmemiş Pokemon Project diye de bir oyun var. Yani o oyun eğer iddialı bir şeyse
Vay, muhakkak. Mario da vardır, ben söyleyeyim sana. <chuckles>
Zaten Nintendo'nun o yüzden işte üçüncü parti ihtiyacı olmayabilir mi diye düşünüyoruz ama bak Pokemon Go tabii herkesin elinde olan bir şeyi üzerine yüklediği bir şeydi.
yani
Ama burada Pokemon mesela Pokemon Go sadece Switch'e özel olsaydı bu kadar oynanır mıydı? Ben imkan tanımıyorum yani Switch'te olsaydı bu kadar,
Yok tabii tabii canım. Mobil oyun olmasıyla alakalı
Ama
yani mobil oyun olması da
bu.
bir bağ kuracaklar gibi bir röportaj vardı.
alakalı bir şey ya.
Pokemon Go'daki, evet, yani bir şeyler yapacaklar.
İşte yürüyecekler oradan yani. Bilmiyorum valla, ben kendi deneyimden yola çıkarak şunu söylemek istiyorum sadece. Ben Wii'deki devrimsel öz... Ya Wii'de şu vardı. Babaanne bile oynardı yani onu, anladın mı?
Evet.
O çünkü ya V R gözlük gibi.
Evet.
Yani sanal gerçekliğin ilk evresi gibi düşünebilirsiniz onu. Gerçekten bir şey yapıyorsunuz ve yansımasını görüyorsunuz. Bu eşi benzeri olmayan bir şey. Yani bu bunu herkes satabilirsiniz konsolunuzu. Artık o konsolluktan çıkıyor, oyundan çıkıyor. Bambaşka bir deneyim alanına gidiyor.
Evet.
Fakat ben yani babamı oynatıyorum, amcamı oynatıyorum, hiç bilmeyen kardeşimi oynatıyorum. Wii'yi hala oynatabiliyorum. Tenisi menisi falan yani. Fakat Wii U'da o tarz herkese hitap edecek bir yenilik yoktu bence.
Evet.
Switch'te de güzel teknoloji ama Nintendo'nun kitlesi dışına çıkacak, böyle dağlara taşlara hitap edecek, satış rakamlarını havalara uçuracak bir teknoloji olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Yani bu, pardon böldüm.
Yok yok sadece şunu söyleyecektim. Türkiye'de de e, çok büyük yansıması olmayacaktır bu teknolojinin Wii kadar. Wii herkesin evinde bir ara vardı neredeyse yani. Herkesin evinde bir girip çıkmışlığı vardı. Ama ben Switch'in o kadar yüksek, yani bizdeki kalabalık trafik <laughs> e, pratikte İstanbul şartlarını düşünüyorum tabii. İzmir, Ankara veya diğer şehirleri düşünmüyorum yani.
Evet.
Yani İstanbul'da kalabalık olduğu için oradan düşündüm. Hani o şu metrobüste oynamaktan bahsettin yani, hani hangi metrobüste yani hani şöyle mi oynayacaksın?
Tabii, tabii.
Abi bir dakika ya, Pokemon atıyorum burada ya falan mı diyeceksin adama yani hani o çok pratik gelmiyor bana.
Evet.
Söyleyeceğimi unuttum maalesef.
Ay keşke araya girseydin ya. Ben sabaha kadar konuşurdum abi.
Yok yok, önemli değil.
Bitti mi? Var mı söyleyeceğim bir şey başka?
İşte vardı ama neydi acaba yani, yine kafam uçtu diğer işlerden.
Bitiriyorum. Yorum atsaydın keşke. Yorum at o zaman sen. Aklına gelirse ulan şunu söyleyecektim diye bir yorum atalım da bari eksik kalmasın o bilgi. Belki de hayatımızı değiştirecek çok önemli bir bilgiydi.
Ha bak, bu, bak bu söylediğim bana anımsattı. Bir röportajda şu söylenmişti. Nintendo Switch'e geliştirilen henüz ismi açıklanmamış bir oyun baya yani yeni devrim niteliğinde, oyun dünyasındaki alışkanlığımızı değiştirecek falan filan diye tanıttıkları bir oyun vardı.
Oo.
Acaba nedir? Hakikaten öyle midir?
Ya şu kadar iddialı konuşmayın.
Bu da önemli.
Wii çıktığında da oyun dünyasındaki alışkanlık değişecek.
Evet, evet.
Tamam Wii güzel de değişmedi işte. Bak gitti motion controller denilen şey şimdi yani Kinect için aynısı.
E, Kinect için de aynısını dediler yani.
Hani o hadi Nintendo'nun daha önce başarılı bir şeyi var.
<laughs>
Düşün yani Wii çıktığında bile oyun alışkanlıklarımız değişmedi.
E tabii.
Yani Wii oynadık ama gittik orada Gamepad'le mouse oynamaya devam ettik. Yani oyun alışkanlıkları değiştirmek zor bir şeydir.
Yeni bir tecrübe
Yani inşallah
Ee, bakalım.
sundu sadece yani.
güzel bir şey çıkar diyeyim.
Evet.
Güzel bir şey çıkar. Ben Switch'i almayacağım şu an için en azından. Çünkü benim için önemli şey oyun. Ee, Zelda Mario'yu biri Switch alır, ondan ödünç alarak da oynarım. Hep öyle yaptım bugüne kadar. Wii U ödünç aldım. Wii ödünç aldım birinden. Switch alan bir arkadaşımdan da iki üç yıl sonra ödünç alıp e, Zelda'yı ve Mario'yu bitiririm diye tahmin ediyorum. Çünkü Zelda ve Mario dışında bana çok, Mario bile değil hatta yani. Zelda dışında bana çok hitap eden e, Nintendo I P'si yok. Bakalım, o tabii benim e, oyun zevkimle alakalı. Yani eminim ki vardır bir sürü insana hitap eden oyun. Sadece ben baktığımda oyun skalasını biraz dar buluyorum Nintendo'nun. O açıdan dar demeyeyim, tek bir janraya bağlı. Hani renkli Japon öğeleri barındıran oyunlar diye
Evet.
Evet.
geniş özetleyeyim. Yani çok geniş bir oyun skalası yok gibi geliyor bana. O zaman bitirelim. O zaman bitirdik. Çok hızlı bitirdik. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.